108 basamağa tırmanmayınca insan kendi nefsini öldürmez, kötü nefsiyle birlikte yaşar. Ayak topuğundan leğen kemiğine kadar yaşayan insan levh-i mahfuzdan haberdar değildir. Ruhlarla helalleşmek gerektiğinden haberdar değildir. Beşinci boyutun nasıl bir yer olduğunu bilmez. İnsanları köle olarak kullanır. Leğen kemiği sağ ve sol bacak denilen iki kölenin omuzlarına oturtulmuş. Bedenimizin ikinci parçası olan 33 omur ve kafatasımızı bilenler, 108 basamaklı yolculukta ilerleyenler, bel çukuruna geldiklerinde buranın levh-i mahfuz olduğunu bilirler. Burası kadınlarda sihirli alan. Annelerimiz rahimleri boşken, annelerimiz tek bir canken bir de bakarsınız ki ikinci bir canı daha sahipler. Bazen ikiz, bazen üçüz, bazen dördüz bebekler doğurur analar. Ve anne rahmindeki bebek, birden 12. omura kadar olan kısımdaki bebek, 9 ay boyunca bizden yerin tam 7 kat altındadır. Biz de o bebeğe göre yerin tam 7 kat üstündeyiz. Sezeryen ameliyat yapan doktorlar, biz 5 ana tabaka keseriz, 2 tane de incecik yağ tabakası keseriz, bebeğe öyle ulaşırız derler. Annemizin göbek derisinden aşağıya tam 7 kat tabaka var. 7 kat tabaka yerin altında yaşayan o rahimdeki bebek için bizim yaşadığımız aleme gelmek ne büyük bir mucize. Ve tam da orada dünyanın en büyük gözü var ve dünyanın en büyük tek kulağı. 1. omurdan 12. omura kadar olan yerde, erkeklerde de var bu, kadınlarda da. Bu tek kulak, bu tek göz, göbek deliğimiz. Evrenin bütün bilgisi, dünyamızın dışına çıkın uzay boşluğunun, uzay boşluğunun da dışına çıkın başka alemler. Bütün onlardan gelen bilgiler bir hortum, bir fırtına gibi toplanır. Denizdeki bir burgaç gibi döner döner ve aşağıya doğru bir huninin sivri ucu gibi hepsi toplanır, bizim göbek deliğimizden içeri girer. Ve onlar anne rahmindeki bebeğe ulaşır. Bu gökyüzünün altında olan ve atmosferin dışında olan bütün galaksiler ve bizim uzayımızın ötesinde olan bütün evrenlerin bilgileri Huni'den bebeğin evrenine geçer. Bunu bildiğimiz, bunu algıladığımız yer bizim tek ve en büyük gözümüz, tek ve en büyük kulağımız, göbek deliğimiz. Ve göbek deliğinden alırız bütün bilgileri. Anne rahmindeki bebek de sezeryenle ya da normal doğumla dışarı çıktığında bulunduğu yerden tam 7 kat göğün dışına yükselir gelir. Biz bir zamanlar 7 kat yerin altındaydık. Her şeyin kaydedildiği bir alem var. Belki şu anda 50 yaşındayız, belki 40 yaşında, belki 20 yaşında. Doğduğumuz günden beri yaşadığımız her şey nereye kaydediliyor? Uçup gitti mi onlar? Hepsi duruyor. Şimdi anlatacağım Levh-i Mahfuz alemine gittiğinizde Emine Hanım'ın sabah buraya otobüsle geldiğini, otobüsün rengini, plakasını, otobüste kaç kişi olduğunu, otobüste Emine Hanım'ın hangi müzikleri dinlediğini, hangi konuşmaları şahit olduğunu, dün akşam ne yemek yediğini, 30 yıl önce çalıştığı iş yerinde her şeyi görebilirsiniz. Emine Hanım ya da ben ya da sizler doğduğunuz ilk günde ne kadar ağladık, annemiz bizi kaç saat uyuttu, hepsi kayıtlı. Yüce Allah'ın bu kayıtları annemizi, babamızı ve bizi ağaç olarak da kaydetmiş. Yani Emine Hanım buraya otobüsle gelirken o otobüs bir gemi, Emine Hanım da içinde bir zümrüt anka olarak da kayıtlı. 40 yıl önce Emine Hanım masada oturup iş yerinde kağıtlarını imzalıyorken bu görüntüyü Yüce Allah bir kartal elindeki çakıl taşlarını kuru topraktan alıyor, tertemiz bir nehrin içine koyup onları nehirde yıkıyor şeklinde de görüntülüyor. Beşinci boyutta yani levh-i mahfuzda bizlerin tamamı ağaç olarak da kayıtlıyız, çiçek olarak da, otomobil olarak da kayıtlıyız, dağ olarak da, ayakkabı, masa, sandalye olarak da kayıtlıyız. Oysa bugün bir fotoğraf çekilse o fotoğrafa her baktığınızda fotoğraftaki hiçbir şey değişmez. Orada otomobil varsa otomobil, ağaç varsa ağaç, insan varsa insan görünür. Ama Yüce Allah'ın tuttuğu kayıtlarda o insan ağaca, hayvana, bitkiye, gökyüzüne, her şeye dönüşür. Bir insan 108 basamaklı yolculuğun farkına vardığında, leğen kemiğinden ayaklarına kadar olan kısmının birinci parça ve buranın cehalet olduğunu anlayınca, Kuyruk sokumundan saçlarına kadar kafatası dahil olan ikinci parçasına geçer. Levh-i Mahfuz, bizim bulunduğumuz evrenimizin bir üstünde evren. Bu evrenden sorumlu bir idareci var. Bu bir kadın. İnsan bir misali evrendir. Bizim göbeğimiz bu misali evrenin levh-i mahfuzu. Her şey buraya kaydedilir. Hani bizler çalışmalarımız sırasında diyoruz ya, lütfen gözünü kapat, bak bakayım. Şu kişi bir ağaç olsa ne olur, çiçek olsa ne olur, hayvan olsa ne olur, renk olsa ne olur, koku olsa nasıl bir koku olur, bak diyoruz ya. İşte onların hepsi levh-i mahfuzda, göbeğimizde gerçekleşiyor. Göbeğimizde başka neler var? Bağırsaklarımız. Bağırsaklar ikinci beyin olarak değerlendiriliyor. Ah, keşke bir bilseler. Bağırsaklar birinci ve en önemli beyin. Bizim kafatasımızın içindeki beynimiz neye sahip? İki göze, iki kulağa, iki burun deliğine, bir ağza ve tene sahip. Buradan gelen bilgileri işliyor. Kulak ancak kilometrelerce, 40 kilometreden gelen bir sesi belki duyar. Göz belki 50 kilometre ötesini görür. Ten ancak dokunduğunu anlar. İki burun deliği belki 10 metre ya da 100 metre ilerideki kokuyu alır. Dil ancak dokunduğunu tadar. Akıl ancak bu beş duyudan aldıklarıyla bir sonuca ulaşır. Oysa bizim göbek deliği denen gözümüz bu dünyada ve dünyamızın dışında uzayda ve bütün galaksilerde ve bizim uzayımız bitince diğer alemlerde ne varsa hepsini alır. Bütün evrenlerin bilgisini bir huni gibi içine çeken göbek deliğimiz bunları bağırsaklara ulaştırır. Soruyorum, beyin mi birinci derecede önemli şu durumda yoksa bağırsaklar mı? Ve bir insan bu bilgilere ulaşırsa, evrendeki her şeyin kayıtlı olduğunu ve o kayıtlara ulaşılabileceğini anlarsa, kalbe, iman tahtasına, boğaza, kafatasına, saçlara ulaşabilir. Göbeğimiz 1, kalbimiz 2, iman tahtımız 3, boğazımız 4, kafatasımız 5, saçlarımız 6 ve ruhumuz 7 durak. Zümrüt ankalar 7 vadili bir yolculuğa çıkarlar.
Çıktıkları birinci vadi göbek, ikinci vadi kalp, üçüncü vadi iman tahtası, dördüncü vadi boğaz, beşinci vadi beyin, altıncı vadi saç, yedinci vadi ruh. Dünyanın bütün kuşları toplanmışlar. Her şeyi bilen o bilge kuşa gidelim demişler. Söz vermişler birbirlerine, yolda yorulsalar dahi vazgeçmeyecekler bu yolculuktan. Ayaktaki, baldırdaki, diz kapağındaki, üst bacaktaki ve leğen kemiğindeki kuşlar. Sığırcığından serçesine, güvercininden tavus kuşuna, kartalına. Bütün kuşlar toplanmışlar. Toplandıkları yer leğen kemiği. Haydi uçalım demişler. Önce göbek durağına varmışlar. Kuşların bir kısmı demiş ki burası güzel yer. Burada kalalım. Kanatlarımız da bizi daha fazlaya taşımayacak. Devam eden kuşlar kalp seviyesine gelmişler. Bazıları biz burada kalalım, daha fazlasına dayanamayız demişler. Kalanlar iman tahtası vadisine yükselmişler. Orayı beğenenler orada kalmış. Yola devam etmek isteyenler Boğaz Vadisi'ne gelmişler. Orada kalmak isteyenler kalmış, geri kalanları Beyin Vadisi'ne, 5. vadiye çıkmışlar. Orayı da kendine mekan edinmek isteyenler orada kalmış. 6. vadiye çıkmak üzere yola devam edenler Saç Vadisi'ne ulaşmışlar. Ve bazıları orayı sevmiş. Çok azı kalmış yola devam eden. 7. vadiye ulaşmışlar ki ne? 30 tane kuş kalmış milyarlarca yola çıkan kuştan. Ve bakmışlar ki kimse yok. Hiçbir şey yok. Bağırmışlar, hey her şeyi bilen kuş, bilge kuş neredesin? Kulaklarına gelen tek şey kendi yankıları olmuş.